Selamlar. Hayatımızın en önemli günlerinden birisi. Bugün de elimizden geldiğince Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmeye çalıştık. Bunun huzuru gerçekten her gün bize bir mutluluk veriyor. Günlerimiz hızla, zamanımız hızla akıp gidiyor. Yaşadığımız şu kısacık ömrü iyi düşünmeliyiz. İyi planlamalıyız. Gerçekten geçmişimize baktığımızda düşünüyorum da insanlar belli bir süre yaşayıp işte bebeklik, çocukluk, gençlik, yaşlılık, daha sonra ölüm. Herkesin sonu. Yüce Allah Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere ayet-i kerimede şunları söylüyor zaten. Ankebut suresinde. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zayikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahu lazim. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz diyor Yüce Allah. Yani ölümlü bir dünya. Ömrümüzün de bir sonu var. Ve bu son yarından da yakın. Bu nedenle biz günlerimizi dolu dolu gerçekten hakkıyla yaşamalıyız. Hayatımızın hakikatine varmalıyız. Bakın herkesin kendine göre bir hayatı var. Biz herkese saygılıyız. Ama insanların da hayatının değerini bilerek ve dolu dolu yaşayarak yaşamasını istiyoruz. Kimseyle bir derdimiz olmadığı kadar Yüce Allah'ın istediği o hakkı duyurmak da durumundayız. Her zaman hakkın peşinden gitmek, dosdoğru olanı anlatmak, dosdoğru olanı yaşamak, fiiliyatta hayatımıza tatbik etmek. Ne güzel bir hayat, ne güzel bir mutluluk. Bunları söylerken bile mutlu oluyorum çünkü vicdani olarak kendimi huzurlu hissediyorum. Bu şekilde yaşamak da zaten ayrı bir mutluluk verir insana. Farklı mecralara dalmak, mutluluğu başka yerlerde aramak değildir mesele. Ebedi alemin mutluluğu başka şeylerle ölçülemez. Bu nedenle çok önemli. Hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Bu nedenle bu dünyanın geçici hiçbir batıl konusuna dalmayın. Hayatınızı bu basit olaylarla harcamayın. Hayat bir şaka değildir. Emin olun çok önemli. O ebedi alemdeki mükemmel hesap geldiğinde insanlar bunun farkına varacak. Ben şu an pek farkında olmadıklarını düşünüyorum. Keşke olsalar farkında. Ben gidip geldiğim için söylemiyorum ama mükemmel olacağını eminim. Hem Yüce Allah'ın bizlerden istedikleri, Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere örnek gösterilen o hayat.
Peygamber Efendimizin yaşadığı hayat, o mütevazilik, o tevazu sahibi olmak ne güzel. Bunları örnek alsak gerçekten ne güzel bir hayatımız olur. Biz bu konuları anlatıyoruz, mükemmeliz, her şeyi biliyoruz, bizden iyisi yok diye bir konu da yok. Biz bunları uygulamaya çalıştığımız için anlatıyoruz. Takdir Yüce Allah'ındır. Biz mükemmeliz veya değiliz. Takdir O'nundur. Her şeyi O tayin eder. Bu nedenle dünyada hiç kimseyi de şu hakkı kendine görmemesi gerekir. Şu şudur, bu budur diyemez kimse. Birisi bir ibadeti yapıyordur veya yapmıyordur. Ha, doğrular yanlışlar bellidir. Yapmıyorsa o onun hesabı. Yapıyorsa yine onun hesabı. Takdir Yüce Allah'ındır. Yapmamasının ayrı bir vebali vardır ama yine takdir Yüce Allah'ındır. Biz tayin edemeyiz. Nedenle insanlar bunun ayrımını da iyi bilmeliler. Biz her zaman insanlara iyi niyetle yaklaşmaya çalışıyoruz. Bakın, en batıl konularda yarışanlar, en haramlarda gidenler dahi bizim için istişare edilecek bir değerli insandır. Biz onlara o gözle yaklaşırız. Zaman içinde ne yazık ki insanlar şeytana uyuyorlar. Yanlış yolda ısrar ediyorlar. Bu da tabii ki bir vahim meseledir. Ama Yüce Allah'ın hidayet vermediğine yapacak bir şeyimiz yok dediğimiz gibi. Biz kendi yolumuza bakacağız. Dosdoğru yolda her zaman hayrı hayatımızın her aşamasında anlatacağız. Yaşımız ne olursa olsun fark etmez. Bu dünya o kadar geçici ki gerçekten kimseye kalmaz. Bu dünyanın menfaatlerine değil de bu dünyadaki yapacağımız o hayırlı işlere odaklanalım. Bugün öğrendiğimiz ilmimiz, ilim yolunda yaptığımız o hayırlı işler, bir insana tebessümümüz, selamımız, bunlar önemli. Birini tanımanıza gerek yok. Selam. Yüce Allah'ın selamını vermek ne güzel bir şey. Selam, selamen selama ne güzel. Bu selamı yaymak. İnsanlar bunları düşünmeli. Hayatı en ince ayrıntısına kadar yaşamalılar. Belki çok zengin ya da makam mevki sahibi olamayabiliriz. Bu dünya düzeni zaten eğer hakkın yolunda gidiyorsan seni o düzeye getirmeyebilir. Çünkü dünya düzeni ne yazık ki batıl. Bakın ne yazık ki diyorum ama bu şekilde. Haramlar yapmazsan sen bu dünyada mülk sahibi olamazsın. Şu an öyle bir düzen var. Haramlar yapacaksın. Faiz haramdır, yapacaksın. Yapmazsan olamazsın. Şu an dünya düzeninde faizi söyleyin. Dünyanın her yerinde söyleyin. Haram diyen var mı? Yok. Oysa haram bir şey. Yüce Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Ama bu kendini bilmezler. Kendi kafalarına göre yorumlar uyduruyor. Allah korusun, bunlardan da olmayın. Her zaman Yüce Allah'ın kelamının izinden gidin diyorum. Hoşça kalın.